Sessizdir, kokusuzdur ve çoğu zaman tamamen görünmezdir. Ancak küçük bir ihmal, telafisi olmayan felaketlere kapı aralayabilir. AFAD Bursa K B R N uzmanlarımızın rehberliğinde, akreditasyon yolundaki ekiplerimiz en zorlu sınavını verdi. Tehlikeli maddelere karşı sınır hattındayız.
Kuru kafa gördüğünüz kimyasallarda ölüm hızla gelir. Akciğer işareti göreceksiniz. Bu yüksek oranda kanserojen ya da bilinen bir tıbbi tedavisi olmayan hastalıklar sınıfında da verilen logolardan. İnsan bedeni yüzde yirmi üçün üzerinde oksijen kullanamaz. yüzde yirmi üç mesela oksijen tankeri kaza yaptığında müdahaleye gider. Oradaki oksijen miktarı yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi dokuz olursa bir anda akciğerlerinizi patlatırsınız. Bir baktınız tehlikeli maddeler var. Ne yapmanız gerekiyor? Afet Acil Durum Yönetim Merkezi'nden diyeceksiniz ki buraya bir K B R N ekibi gönderin. Önce maddeye müdahale, sonra enkazlara müdahale yapılması gerekir. Arama kurtarma faaliyetleri başlamadan önce hazmat ekibinin enkazın üstüne çıkmadan tehlikeli maddelerin varlığını tespit etmek için cihazla, gözle, elle enkazın etrafını dolaşarak dört bir tarafına tehlikeli bir maddenin varlığını ne yapıyor? Araştırması gerekiyor. Bir işçinin basit mikro kazası domino kazaya dönme ihtimali var. Tehlikeli maddeleri E A C kodu yazıyorsa o Birleşik Krallık'tan gelen bir kimyasal maddedir. Çünkü bu araçlarda neler var? Amfolar var, dinamitler var, fünyeler var. Hücreler yüksek kimyasala maruz kalınca kristalleşerek bozuluyor. Kırılıyor yani. Hücre kırılması dediğimiz olay yaşanıyor. Amonyak ve klora, karbon monoksite suyla müdahale şansımız var. Magnezyum, kükürt, kömür tozu, kırmızı fosfor özellikle bizim katılarımız içerisindeki diğer tehlikeli maddelerimiz.
Yeşil amonyaktan koruyor. Kahverengi organik buharlardan koruyor. Her türlü kimyasalla karşılaşma ihtimalimiz olduğu için mutlaka en çok renk kodu olan filtreleri kullanıyoruz. Bu
Olmadan maskenin hiçbir hükmü olmuyor.
hiçbir şey. Koruyucu aslında bu.